Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Eğer evde 1 litre süt varsa hiç durmayın, hemen deneyin dediğim bir tarifim var sizlere. Anında hazır olacak bu tarife geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tarifimiz için ilk olarak tencerenin içerisine 1 litre sütü aktarıyorum. 1 su bardağı toz şeker, 1 paket şekerli vanilin ve 1 paket hamur kabartma tozunu da ekliyorum. Şimdi malzemelerin hepsini karıştırarak pişirmeye başlıyorum. Çok güzel bir süt reçeli tarifi hazırlıyoruz. Anında hazır olacak en kolay reçel tariflerinden bir tanesi. Tadına doyamayacağınız inanılmaz lezzetli bir reçel olacak. Eğer hiç süt reçeli denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim reçel tariflerinden bir tanesi. Şimdi hazırladığımız bu süt reçelini kaynayıncaya kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. İçine hamur kabartma tozu koyduğumuz için kaynama aşamasında çok fazla bir şekilde köpürecek. O yüzden ona dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi artık süt reçeli kaynamaya başladı. Köpüğü iyice çoğaldı. Bu aşamada böyle hızlı hızlı karıştırarak köpüğü sönünceye kadar karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşamada köpürmesine gerçekten dikkat edin. Eğer küçük bir tencere kullanıyorsanız taşabilir. Başından kesinlikle ayrılmayın zaten. Sürekli karıştırarak pişirilmesi gereken bir reçel tarifi. Kaynama aşamasını geçtikten sonra gördüğünüz gibi köpüğü artık sönüyor. Bu aşamadan sonra çok fazla bir riski kalmıyor. Yine de karıştırmaya devam ederek reçeli pişirmeye devam ediyoruz. Hazırladığımız bu süt reçelini rengi karamel rengi alıncaya kadar karıştırarak pişiriyoruz. Kendi haline bırakmayın, sürekli karıştırarak pişirmeniz gereken bir reçel tarifi. Hızlıca hazır olan ve kahvaltıda afiyetle yiyebileceğiniz bir reçel oluyor. Yoğunlaştırılmış süt olarak da bilinen, bazı tariflerde kullanılan şey de aslında bu. Bunun karamel rengini almadan önceki haline yoğunlaştırılmış süt deniyor. Karamel rengi alıncaya kadar pişirilmiş hali ise süt reçeli olarak biliniyor. Hazırladığımız bu süt reçelini tatlılarda, pastalarda kullanabilirsiniz. Özellikle cheesecake'in üzerinde süt reçeli çok ama çok güzel oluyor. Karamel tadında bir reçel olacak. Gördüğünüz gibi artık rengi iyice koyulaştı, kıvamı da güzel bir hal aldı. Süt reçeli hazır sayılır. Ocağın altını kapattım ve kıvamını şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir kıvamda oldu. Orta ateşte bu rengi alıncaya kadar karıştırarak pişirdik ve artık süt reçeli hazır. Şimdi hemen bir kasenin içerisine alıp size kıvamını yakından da göstermek istiyorum.
Eğer kolay reçel tarifleri arıyorsanız, böyle canınız tatlı çekiyorsa karamel tadında süt reçeli tarifini mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kaşık kaşık yiyeceğiniz çok güzel kıvamlı bir reçel tarifi oluyor. Kıvamını görüyorsunuz, gerçekten çok güzel. Rengi de tam karamel renginde. Kahvaltıda, pastaların üstünde, tatlılarda rahatlıkla kullanabileceğiniz harika bir süt reçeli hazırlamış olduk. Eğer hazırladığım bu kolay süt reçeli tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Süt reçeli tarifini deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka aşağıda bekliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.